Güvenlik kaynakları Türkiye-Yunanistan askeri heyetlerinin NATO'daki teknik görüşmelerine gelecek hafta yeniden başlamasının beklendiğini açıkladı. Yani iki ülke olumlu adımlar atmaya başlayacak. Türkiye ile Yunanistan askeri heyetleri arasında NATO karargahında yapılan teknik görüşmelerin gelecek hafta yeniden başlaması bekleniyor. Türkiye-Yunanistan askeri heyetleri arasında ayrıştırma usullerinin ele alındığı teknik toplantıların yapılması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in görüşmesi sonrasında kararlaştırılmış ve hayata geçirilmişti. NATO karargahında yapılan toplantılar sonucunda iki Ekim iki bin yirmide genel ilkelerde ortak anlayışa varıldığı açıklanmıştı. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre Yunanistan'ın katılmaması nedeniyle bir süredir gerçekleştirilemeyen Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz konusunda ayrıştırma usullerinin ele alınacağı görüşmelerin gelecek hafta yeniden başlaması planlanıyor. Ama Yunanistan bu düşmanca tavırlarını sonlandıracak gibi görünmüyor. Yunanistan Başpiskoposu Ieronymos katıldığı bir televizyon programında İslam dini ve Müslümanlar için haddini aşan ifadeler kullandı. Aslında en büyük hata bizde. Çünkü bunlara dersini hala vermedik. Yunanistan Başpiskoposu Ieronymos, Open T V kanalında Yunanistan'ın Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir programa katıldı. Ieronymos katıldığı programda İslam'ın bir din olmadığını ve Müslümanların savaş yanlısı insanlar olduğunu söyledi. Elinde Kurtuluş Savaşı'ndan kalma olduğunu söylediği bir silah ve bazı kutsal emanetlerle kamera karşısına geçen Ieronymos, İslam onun insanları din değil, siyasi bir parti, siyasi bir arzu ve savaş insanları, yayılmacılığın insanlarıdır. İslam'ın özelliği bu. Muhammed'in öğretileri de bunu söylüyor ifadesini kullandı. Türkiye düşmanlığı krizle boğuşan Yunanistan'a bunu da yaptırdı. FETÖ'nün on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sonrasında çoğunluğu FETÖ'cü yaklaşık yirmi bin Türk vatandaşının Yunanistan'a kaçtığı ve bunlardan iki bin FETÖ'cünün siyasi sığınma başvurusunun kabul edildiği ileri sürüldü. Yunan Tanea gazetesi iki bin on yediden itibaren Yunanistan'a yasa dışı yollarla giriş yapan ve çoğu FETÖ'cü olan Türk vatandaşlarının sayısını on dokuz bin altı yüz elli üç olarak verdi. Bu kişilerden dokuz binin Yunan makamlarına siyasi sığınma başvurusu yaptığı belirtilen haberde iki bin FETÖ üyesinin sığınma talebinin kabul edildiği öne sürüldü. Haberde sığınma başvurusu kabul edilen FETÖ üyelerinin büyük bölümünün başkent Atina'da aileleriyle birlikte yaşadığı ve iş sahibi olduğu bildirilirken, iki bin on sekize kadar olan sürede başvuruları reddedilen altı yüz doksan yedi kişinin Türkiye'ye iade edildiği aktarıldı. Sığınma başvurusunun ardından genellikle serbest bırakılan ve Atina'da merkezi yerlerde kalan FETÖ'cülerin çoğunun mülakatlara gelmediği ve başta Almanya olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine gitmek istediği aktarıldı.
Haberde Türkiye'den Yunanistan'a iki bin on dörtte yetmiş üç, iki bin on beşte yüz seksen iki, iki bin on altıda ise üç yüz on üç kişinin yasa dışı yollarla giriş yaptığı kaydedilirken, bu rakamların iki bin on yedide iki bin yedi yüz otuz sekiz, iki bin on sekizde sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz, iki bin on dokuzda ise sekiz bin on yedi kişi olarak kayıtlara geçtiği belirtildi. Yunanistan'a yasa dışı geçiş yapan Türk vatandaşlarının sayısında yeni tip koronavirüs salgınının etkisiyle geçen yıl büyük oranda azalma görüldüğü bildirildi. Bodrum'un karşısındaki Kardak kayalıkları Türkiye ile Yunanistan arasında çok ciddi bir krize neden olmuştu. İki ülke arasında sıcak savaşa ramak kalmıştı. İşte bu olayda A B D'nin hinliği diyebileceğimiz gizli kalmış, sanki görünmez mürekkeple yazılmış çok önemli satırlar okudum. Meğer Kardak kayalıkları etrafındaki hücum botlar ve açık denizdeki savaş gemileri çatışmaya girseler, birbirlerine füzeler gönderseler bile hepsi karavana atışlar olurmuş. Yani boşa. Çünkü A B D teknolojisi bu konuda gizli önlemler almış. Hala geçerli olan bir kural şu ki, A B D istediği an NATO üyesi bütün ülkelerin ateşleme kabiliyetini bloke edebiliyor. Avare kasnak hale getirebiliyor. Böylece Rusya S dört yüz füze savar savunma sistemine A B D'nin kesin karşı çıkışı bir anlam boyutu daha kazanıyor. Amerika'nın hinliğini anlatmadan önce Kardak krizini hatırlayalım. Lozan Antlaşması Ege'deki adaların hangilerinin Yunanistan'a ait olduğunu isim isim sıralamıştı. Üzerinde iskan olmayan kayalıkların aidiyeti Türkiye ve Yunanistan arasında görüşmelerle belirlenecekti. Kayalık deyip geçmeyelim. Bunların da karasuları var. O nedenle Ege sularının paylaşımında kayalıklar bile önemli. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. İşte onlardan biri olan Kardak kayalıklarına Yunanistan bayrak dikmiş, asker çıkartmıştı. Bir bayrak ve sekiz on asker sayıca çok az ama görmezden gelinemezdi. Ortak hükümetin başbakanı Tansu Çiller'di. O bayrak inecek, o asker gidecek emrini vermişti Türk Silahlı Kuvvetleri'ne. Yunanistan ise kayalıkları terk etmemek için direniyordu. İki ülke savaşın eşiğine gelmişti. Türk Deniz Kuvvetleri'nin kayalıklardaki Yunan güçlerini çıkarıp atması için düğmeye basılmadan önce Milli Güvenlik Kurulu'nda son bir tavır fikri oluştu. Fikrin sahibi Dışişleri Müsteşar Yardımcısı Büyükelçi merhum İnal Batu'ydu. Türk Deniz Komandoları gece motorla Kardağ'a yaklaşacak ve sonra su altından yüzerek yandaki kayalıklara çıkacaktı. Orada konuşlanacak ve Türkiye bayrağını dikecekti. Bu formül Deniz Kuvvetleri Komutanı merhum Oramiral Güven Erkaya tarafından olgunlaştırıldı. Genelkurmay Başkanı ve Dışişleri Bakanlığı tarafından da benimsendi.
Onur Öymen. Krizin yoğunlaştığı otuz Ocak gecesi A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Richard Holbrooke bana telefon etti. Sanırım gece iki idi. Türkiye'nin Kardağ'a asker çıkarmayı planladığını duyduk dedi. Ben de hayır, böyle bir plan yok, askerler zaten orada dedim. Holbrooke'da hattın ucunda Yunan Dışişleri Bakanı Theodor Pangalos var. Durum ciddi, nasıl çözebiliriz diye sordu. Sabaha kadar beni birkaç defa daha aradı ve sonunda Yunanistan'ın Türkiye'nin de aynısını yapması karşılığında kendi askerini çekmeyi ve bayrağı indirmeyi kabul ettiğini söyledi. Saat beşte anlaşmaya vardık. Askerler çekildi, bayraklar indirildi ve kriz bir süreliğine dindirildi. O günleri hatırlıyorum da hepimiz gergindik. Askerler çekilip bayraklar indirilince iki ülkede de insanlar derin nefes almıştı. Topyekün savaşa dönüşebilecek vahim durumun eşiğinden dönülmüştü. Komandolar kayalıklara botlarla yol alırken bir süre deniz kuvvetlerinin korumasındaydı. Trump'ın temsil ettiği A B D ile Biden'ınki farklı. Bu savaşta sadece onların ülkesinde değil, Rusya'nın Çin'le yan yana gelmesi ve dünyanın dengesinin bozulmasından duyulan korku bu. Derin A B D bunun telaşında. Arkada hiç görünmeyen İngiltere'nin aklı da Washington'ı telaşlandıran diğer bir konu. Biden'ın A B D'si ile Avrupa Birliği bu eksenin karşısında ve bu da içeride bize C H P, İYİ Parti, DEVA, Gelecek, Saadet, H D P koalisyonu çıkartmakta. George Bush ve Dick Cheney'in Joe Biden çizgisinde olması, safların netleşmesi kavganın çok büyük olacağının işaretidir. Trump'ın mektubunda Suriye Demokratik Güçlerinin Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin Türkiye ile müzakere etmek istediğini ve bazı tavizler verme niyetinde olduğunu belirtmesi önümüzdeki günlerde yaşanacak gerilimin çok önceden satırlara dökülmüş haliydi. Çünkü bu sözler Trump'a basınç uygulayan ve şimdi Biden'ın arkasında yer alan güce aitti.